Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bir çekilişten bahsedeceğim. Bak, bu video oyun videosu değil. Çekiliş. Bugün çekilişten bahsedeceğim abi. Bugün çekilişten bahsedeceğiz. Çok uzatmadan ay geçeyim artık konuyu arkadaşlar. Ee, e, arkadaşlar Twilight Frost Dragon çekilişini maalesef yapamayacağız. Frost Dragon hesap, hesap şu anda e, kilitlendi. Bana açılmıyor nedense. Hesap durduk yere banlandı arkadaşlar. E, hesabım bana açılmıyor arkadaşlar. Biz de dedik ki en azından başka bir şey verelim. Ba- başka bir şey. Frost'tan bir daha az değeri olsa da başka bir şey verelim. Yani en azından mutlu olsunlar dedik. Ve kanalım altı yüz abone. Arkadaşlar altı yüz abone olursak e, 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 Farm Egg var ya arkadaşlar. Farm Egg'den çıkan tavuğu şu anda size tavuk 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 peti vereceğim arkadaşlar size. E, bildiğiniz gibi Farm Egg çok eski artık. Farm Egg'i alamıyoruz arkadaşlar. Sadece trade ile değerli şeyler vererek alabiliyoruz. O yüzden e, tavuk tavuk yapacağız çekilişimizde. Tavuk artı muscle kart alacağız çekilişimizde arkadaşlar. E, çekilişi e, abi bak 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 nasıl bir şey seçeceğiz biliyor musun? Kanalım altı yüz abone olacak ve her videonun altına biraz yorum yazın arkadaşlar. Çok yazmanıza gerek yok. Her videonun altına bir tane yorum yazın. Ee, ben yazabilirsiniz ya da istediğiniz gibi yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yorumlardan bir kişiyi seçeceğim arkadaşlar. Yorumlardan bir kişiyi seçeceğim ve ondan kullan Roblox'ta kullanıcı adını izleyeceğim. Şifre falan izleyeceğim. Oraya karıştırmayın. Kullanıcı adı isteyeceğim sadece arkadaş arkadaş isteği atacağım ve ona trade tavuğu vereceğim arkadaşlar. Ee, e, arkadaşlar bir dediğim gibi Frost Dragon maalesef olamadı arkadaşlar. Çok üzgünüm ama Frost Dragon o hesap banlandı arkadaşlar. Normalde Frost çekilişi yapacaktık arkadaşlar ama ee, Frost hesap banlandığı için şu anda sadece Farm Egg'den çıkan değerli peti çekilişini yapacağız arkadaşlar. Ee, bunu, bunu da arkadaşlar kanal kanal altı yüz abone olacak ve yorumlara da yazın, dediğim gibi yorumlardan seçeceğim arkadaşlar. Bak.
Bakın yorumlardan seçeceğim. Her videoya on beş yorum gelsin bak. on beş yorum arasından her videonun yorumlarını okuyacağım. Yorumlardan birisini seçeceğim ve ona dediğim gibi arkadaşlar Ad, o Roblox'taki adını isteyeceğim. Arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Sonra da ona trade atıp tavuğu vereceğim arkadaşlar. Yani böyle bir video oldu arkadaşlar. Bu da ee, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yan hesaplarınızdan abone olun. Çekiliş için. Yan hesaplarınızdan bir daha abone olun arkadaşlar. Yan hesaplarınızdan abone olun. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu videoya like atın. Yan hesaplarınızdan abone olun. Like. Yan hesaplarınızdan oturum açıp like atın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.